Covid-19 salgını nedeniyle alınan yeni önlemlerin ardından Türkiye Ermenileri Patrikliği de bir dizi yeni önlemler alarak yeni uygulamalara başladı. 6 Aralık Pazar günü yayınlanan Kutsal Sunu ayininin ardından Kadasetli Patrik II. Sahak canlı yayınla Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Covid-19 salgını nedeniyle alınan yeni önlemlerin ardından Türkiye Ermenileri Patrikliği de bir dizi yeni önlemler alarak yeni uygulamalara başladı. Hafta sonları sokağa çıkma kısıtlaması ve kiliselerde toplu ibadete ara verilmesi sebebiyle bir süreliğine Perşembe günleri Galata Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde gerçekleşen Kutsal Sunu ayinleri, Pazar günleri Patrikliğin Facebook sayfasından yayınlanacak, ardından Türkiye Ermenileri Kadasetli Patriği II. Sahak canlı yayınla vaaz verecek. Ayrıca 40 ve sene devriyesi Hokehankist duaları da Perşembe günkü Kutsal Sunu ayininin ardından okunacak. 6 Aralık Pazar günü yayınlanan ayinde Kutsal Sunu Peder Natan Arabyan'ın eliyle gerçekleşirken kilisenin diyakos ve okuyucuları da Rabbin sofrasına hizmet ettiler. İlahileri Edvin Galipoğlu, Hovsep Kuyumcuyan, Artür Bağdasaryan ve Sercan Gazeroğlu seslendirirken Peder Şirvan Mürzyan da törende hazır bulundu. Ayin sonunda hafta sonu kısıtlamaları dolayısıyla gerçekleşemeyecek olan Topkapı Surp Nigokayos Kilisesi isim günü ve Levon Vartuhyan Okulu sevgi sofrası nedeniyle kilise ve okul için emeği geçmiş tüm din adamları ve hayırseverler için Hokehankist yani ayini ruhani duaları okundu. Ayin yayını ardından Türkiye Ermenileri Kadasetli Patriği II. Sahak canlı yayınla Ermenice ve Türkçe vaazlar verdi. Günün ayetleri olan Luka 14, 12, 24 üzerinden yola çıkarak verdiği vaazında, ruh mu bedeni havalandıracak yoksa beden mi ruhu zincirleyecek bu dünyaya başlığı altında bedenin bizi bu dünyaya bağladığını, Tanrı'yı duyduğunda göğe yükselmek isteyen ve kanatları olan ruhlara sahip olduğumuza değindi.
Sevgili kardeşlerim, bugünkü İncil bir benzetme üstüne, İsa Mesih'in ünlü bir benzetmesi üstüne, İsa'nın eleştirisi sevgili kardeşler, bizim imanlar olarak zannettiğimiz kadar da Tanrı'ya yakın olmayı istediğimizdir. Bu hep sorgulanması gereken bir şey. Biz bazen sadece sözlerimizle imanlı olabileceğimizi zannediyoruz. Halbuki sözlerimizle değil, yaparak biz Tanrı'nın davetlerini uygulayarak, Tanrı'nın istediği yerlere giderek, Tanrı'nın istediği şeyleri yaparak biz imanlılığımızı kanıtlayabiliriz. Ruh mu bedeni havalandıracak, yoksa beden mi ruhu zincirleyecek bu dünyaya? Bütün mesele bu. Bütün kavgamız bu. İmanlının son soluğuna kadar sürdürmesi gereken mücadele bu. Hep ruha, Tanrı'ya yer açmak, alan açmak. Kutsal kitabı aldığınızda ikiye bölünür kutsal kitap. Eski ahit, eski antlaşma ve yeni antlaşma. Yani Tanrı antlaşma olmadan hiçbir kimseyle bir işe yapmıyor, girişmiyor. Tanrı ciddi ve bütün vaatlerini yerine getirecek. Altında imzası var, İsa'nın kanıyla atılmış imzası var orada. Tanrı çok ciddi. Ve sen de inandığında antlaşmaya giriyorsun Tanrı'yla. Ve dikkatli ol. Dikkatli olalım. Gerçekten o ciddiyeti biz de gösterelim. Biz de okuyalım antlaşma metnini ve ona göre imzamızı atalım. Zamanlar iyi değil ama insan için her zaman uygun zamandır, her zaman kötü zamandır. Her zaman sorunlar var, sorunlar hiçbir zaman bitmez. Dertler, çileler, meşguliyetler. Gelin Tanrı'ya yer açalım. Gelin çok geç olmadan onun davetlerini kabul edelim ve tutarlılığı olan insanlar olarak imanımızı sürdürelim. İş ve iman birbirini tamamlasın. Tanrı hepimize güç versin sevgili kardeşler. Bu zor günlerde Tanrı'yı takip edebilmek için ayaklarımızı güçlendirsin. Tanrı'nın işlerini yapabilmek için ellerimizi güçlendirsin. Rab hepinizi bereketlesin. Amen.